Herkese merhaba, Sihirli Kaşığıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile çok güzel pizza tarifi paylaşacağım. Biri ton balıklı, biri mozzarella ve cherry domatesli. İnanın bana dışarıda bundan sonra yemeyeceksiniz. Onu iddia edebilirim. O kadar güzel bir hamuru olacak, o kadar güzel içinde üstünde malzemesi olacak ki artık sizin favori tariflerinizin arasına girecek diyebilirim. Buyurun, hiç fazla lafı uzatmadan bu güzel pizzaları nasıl yapmışım tarifimi yapmaya başlayalım. Tarifimiz için gerekli olan malzemeler. Önce hamuru ile başlamak istiyorum. 2 su bardağı una ihtiyacımız var. Almanya'da olanlar için pizza unları var. Ya 00 olanını ya da 550'lik olanını kullanın. Benimki bugün 550'lik olanından kullanacağım. 2 su bardağı un, 1 tatlı kaşığı yaş maya veya bir paket kuru maya kullanabilirsiniz. 1,5 tatlı kaşığı tuz ve 300 milim su ayarladım. Şayet suyu az gelirse biraz ekleyeceğim ama önce 300 milim su yeterli gelebilir. Mozzarellalı olan pizzamız için kullanacağım malzemeler. Yeteri kadar mozzarella peynirine ihtiyacım var. Biraz reyhana, bazilikum olarak geçiyor burada veya fesleğen diye geçiyor. Birkaç yaprak fesleğene ihtiyacım var. Ayrıca şeri domatese ihtiyacımız var. Bu mozzarellalı olan için, ton balıklı olan için yeteri kadar ton balığı, bir baş kırmızı soğan kullanacağım ben. İsterseniz normal soğan da kullanabilirsiniz. Bizim Hatay'ın normal zahterini dağ kekiği olarak geçiyor. Varsa dağ zahteri kullanmanızı tavsiye ederim. Yoktur ise normal kekik de kullanabilirsiniz. Ton fişli olana da zahter, soğan ve ton balığı, üstüne de peynir, rendelenmiş kaşara ihtiyacımız var. Sosunun malzemesine gelince biraz domates sosuna ihtiyacımız var. Biraz tuz, biraz karabiber, biraz keklik otu. Bu soslarda her zaman belirtiyorum, benim olmazsa olmazım. Mayogan Almanya'da, Türkiye'de keklik otu diye geçiyor. Ve birazcık da sarımsak tozuna ihtiyacım var. Biraz malzemelerim fazla gibi görünüyor, karışık gibi görünüyor. Ama videoyu izlerseniz detaylı bir şekilde neyi hangi pizzaya kullanmışım, nasıl kullanmışım çok güzel anlaşılır bir tarif olacak. Buyurun hep beraber bu lezzetli pizzaların yapımına başlayalım.
Şimdi hamurumu yoğurmaya ilk olarak kuru malzemelerimi karıştırarak başlıyorum. Elinizde yoğuracaksanız şayet elinizde de önce her zamanki klasik yoğurma şekli ile hamurunuzu yoğurabilirsiniz. Şimdi mayamı, tuzumu, unumu karıştırdım. Suyumu ekliyorum ve güzelce özlü bir kıvamda olacak şekilde hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Önce şöyle suyumun hepsini eklemiyorum. Birazını ekliyorum. Gerektikçe suyumu ekleyerek özlü güzel bir hamur yoğuracağım. Evet, hamurumu özleşene kadar güzelce yoğurdum. Gerçekten çok çok önemli. Pizza hamurlarında bilhassa özleşene kadar yoğurmanızı tavsiye ederim ki istediğiniz gibi bir sonuç alın. Benim hamurum çok az olduğu için gördüğünüz gibi sadece 2 tane yapacağım yuvarlak tepsiye. O yüzden bu kabımdan alacağım ve küçük burada bir kabıma koyacağım. Şimdi mayalanmaya bırakacağım ve size alırken de kıvamını göstermek istiyorum. Bakın, oldukça yumuşak bir hamurunuz olması lazım. Şimdi kalan hamurlarımı da sıyıracağım içinden ve mayası gelene kadar yarım saat olabilir, bir saat olabilir, güzelce dinlenmeye alacağım. Şimdi hamurum mayalanırken ben burada sosumu karıştırmak istiyorum. Bir çay kaşığına denk gelecek kadar karabiber, yarım çay kaşığına denk gelecek kadar sarımsak tozu. Siz isterseniz taze sarımsak da kullanabilirsiniz. Bir çay kaşığına denk gelecek kadar tuz ve keklik otu kesinlikle tavsiye ediyorum. Şöyle dolu dolu bir tatlı kaşığı da keklik otunu koyuyorum. Güzelce sosumu karıştırıyorum ve bu şekilde sosumu beklemeye alıyorum. Hamurum mayalanırken bu da böyle birbirine çekecek kendini, güzelce lezzetler birbirine karışmış olacak. Şimdi bu da beklesin. Her şey hazır olduktan sonra, hamurumun mayası geldikten sonra pizzalarımı yapmaya başlayacağım. Hamurumun mayası gelirken şimdi ben malzemelerimi doğrayarak hazırlığımı devam ediyorum. Sosumu da karıştırdım, bir kenara aldım. Bakın bu şekilde halkalar olarak soğanımı doğrayacağım ve ton balıklı pizzam için hazır hale gelecek. İnanın bana efsane oluyor. Senelerdir benim yaptığım yöntem bu ve ton balıklı pizzayı böyle yapmadıysanız bir defa yapın. Göreceksiniz ne kadar mükemmel bir sonuç çıkacak ortaya. Şimdi soğanımı bitiriyorum ve mozzarellama geçiyorum.
Mozzarellalarımı da bu şekilde doğruyorum. Yuvarlak halkalar şeklinde. Şayet fazla gelirse hepsini kullanmak zorunda değilsiniz. Yeteri kadar peynire ihtiyacımız var. Burada bir ölçü vermek istemedim çok fazla peynirde. Şimdi bunları da kabıma alıyorum. Ve şerilerimi ortadan ikiye böleceğim. Şeri domateslerimi de o şekilde ekleyeceğim. Yıkadığım domateslerimi de şu şekilde ortadan ikiye bölüyorum. Ben sadece burada 4 tane kullanıyorum. Çünkü yuvarlak bir pizza tepsisine yapacağım. Şimdi bunları bir kaldırayım, temizleyeyim bunları. Hamurumu yapmaya başlayabilirim. Şimdi ton balığını önüme aldım. Şöyle bir tutam bizim zahterden ekledim. Dediğim gibi dağ kekiği olarak da geçiyor. Bunu eklerseniz gerçekten muhteşem bir sonuç alacaksınız. Şayet bulamadınız, o zaman normal kekik veya keklik otu ekleyin. Onlar da hemen hemen aynı tadı verecek. Tuz falan eklemedim gördüğünüz gibi. Sadece zahter ekledim. Ton balığım da bu şekilde hazır. Şimdi hamurumu alacağım güzelce önüme ve pizzalarımı yapmaya başlayacağım. Şimdi şöyle tezgahıma biraz un alıyorum. Hamurumun üstüne bakın, oldukça yumuşak bir hamur ve İtalyanlar kesinlikle şekerdi vesaireydi, süttü pizza hamuruna eklemiyor. Sadece kullandıkları malzeme su, tuz ve maya, başka hiçbir şey eklemiyorlar. Şimdi ben demiştim iki tepsilik verdiğim ölçü belirtmiştim. Şöyle hamurumu iki eşit parçaya alıyorum. Önce bu parçayı içinde şöyle toparlayarak bırakıyorum. Diğer parçamı hiçbir şey kullanmadan elimin yardımı ile bakın şu şekilde kenarlarına daha fazla bastıracak şekilde ortalarını fazla inceltmeden istediğim büyüklüğe getiriyorum. Baktınız yapışıyor. Biraz daha un alıyorsunuz. Biraz daha altına üstüne un serpiyorsunuz. Ve bu şekilde büyütmeye devam ediyorsunuz pizza hamurunuzu. Şimdi tepsimin birini aldım. Bakın çok ince irmik. Buğday irmiği. Şöyle hafif altına atıyorum. Hafif de un ekliyorum. Hatta sade irmik ile yapıyorlar normalde ama ben biraz da un ekliyorum. Şöyle tasımın üstüne, kasemin üstüne koydum tepsimi. Alıyorum iki elimin yardımı ile hop geçiriyorum tepsime. Bakın istediğim büyüklükte Açtım pizza hamurumu. Şimdi ikincisini de aynı şekilde yapacağım ve iç malzemelerini döşemeye başlayabilirim bu şekilde. O kadar güzel bir hamur oluyor ki gördüğünüz gibi hiçbir şey kullanmadan kolaylık ile açabileceğiniz bir hamur oluyor. Şimdi aynı şekilde bunu da dediğim gibi biraz un alın tezgahınıza. Altını üstünü şöyle bir unlayın. Ve kesinlikle biraz yumuşak ve özlü hamur olmasına dikkat edin. Yani biraz can uzatarak özlü bir hamur yoğurun ki size tavsiyem güzel bir sonuç çıksın ortaya. Şimdi tepsiye hamurlarımı aldım, yerleştirdim. Şöyle buraları temizledim güzelce. Hamurunuzun kenarına şu şekil gelecek şekilde tepsiyi çevire çevire hamurunuzu tekrar şöyle bir bastırın. Şimdi bunu da aynı şekilde yapacağım. Şöyle tepsiye doğru tırnaklarımızın ucu ile, yani parmaklarımızın daha doğrusu pardon, bastıra bastıra kenarlara kadar gelmesine yardım ediyorum hamurumun. Evet. Şimdi burada sosum vardı biliyorsunuz. Şu kaşığımı çıkartayım, küçük kaşık. Fazla geldi diyelim sosunuz. Hepsini eklemek zorunda değilsiniz. Bu şekilde bir sos hazırlayın. İnanın bana hiç pişman olmayacaksınız. Senelerdir yaptığım pizzadır. Restoranda da edindiğim tecrübelerden dolayı gerçekten bir deneyin, bana hak vereceksiniz. Ne kadar güzel, ne kadar lezzetli olacak. İnşallah her zaman diyorum, kanalım devam ettiği sürece iş yerimde edindiğim bilgileri, evdeki tecrübelerimi, büyüklerimden gördüğüm tarifleri hepsini sırayla inşallah tek tek sizler ile paylaşacağım. Çok güzel tarifler gelecek. Beni desteklediğiniz sürece, yanımda olduğunuz sürece bu güzel tarifleri zevk ile yapacağım ve sizler ile paylaşacağım. Şimdi bakın bu kadar sos yeterli geldi. Ne çok fazla ne çok eksik. Yeterli. Şöyle 2 yemek kaşığı, 3 yemek kaşığı kadar sosum arttı. Hiç sorun değil. Artsın. Onu bir kenara koyacağım. Herhangi böyle bir makarna yemeği bir şey yaptığımda o sosumu da o şekilde değerlendireceğim. Şimdi önce mozzarella'lımı yapıyorum. Şöyle peynirlerimi dizeceğim.
Ve arasına şeri domateslerini, olmazsa olmazı fesleğenini kesinlikle tavsiye ediyorum. Pişerken de koyabilirsiniz, piştikten sonra da. Ama pişerken koyarsanız orada sizin kazancınız lezzet olarak çok çok yüksek olacak. Çünkü fesleğen pişme esnasında bütün kokusunu, aromasını pizzamıza bırakacak. Sonradan koyduğumuz takdirde sadece bir görüntü olarak göze güzel görünecek ama lezzetini çok çok fazla bırakmamış olacak. Şimdi bunu da böyle tamamlayacağım ve ton balıklıma geçeceğim. Şimdi sıra ton balıklıda. En altına güzelce rendelenmiş kaşarımızı koyuyoruz. Burada pizzayı tabii ki insanların tercihine bağlı, zevkine bağlı nasıl yaptığı. İstediğiniz şekilde üst malzemesini döşeyebilirsiniz. Ama pizza dediğinizde bana göre ton balığını ton balıklı pizza olarak, mozzarella'yı mozzarella olarak, ne bileyim atıyorum sucukluyu sucuklu olarak sade bırakıp sadece gerekli olan malzemeleri ile yaparsak çok daha güzel sonuç alacağız. Şayet böyle her çeşidi birden karıştırırsak bence o zaman çok böyle karışık bir lezzet çıkıyor ortaya. O da ağır oluyor. Şimdi ton balığımı koyuyorum. Bakın direkt olarak peynirimin üstüne. Burada size tavsiyem, temiz eliniz zaten. Eliniz ile şöyle dağıtın ki her yere eşit ve güzel gelsin. Şimdi ton balığı da bu kadar yeterli. Sıra geldi soğanlarımı dizmeye. Soğanlarımı da dizeceğim güzelce. Şöyle biraz halka halka olmasına dikkat edin ki onlar piştiğinde o kadar muazzam bir lezzeti oluyor ki inanın anlatamam size. Hiç denemediyseniz bu şekilde muhakkak denemelisiniz. Eşimin ve oğlumun gerçekten favori pizzası diyebilirim size. Şimdi burada yine zahter giriyor göreve. Şöyle güzelce tekrar biraz zahter ekliyorum üstüne. Ve bu şekilde ton balıklı pizzam da bitmiş oluyor. Ben burada mozzarella'yı yaptım. Sulanmasın diye ton balıklı pizzamı yaparken üstüne çok hafif zeytinyağı gezdireceğim fırına göndermeden önce. Onu yapmadım. Ve çok hafif de tuz ekleyeceğim. Biliyorsunuz mozzarella peyniri tuzsuz olduğu için tuza birazcık ihtiyaç gelebilir. Domatesleri vesairesi. Şöyle bakın, sadece bu kadar.
Yeterli. Şimdi önceden ısıttığım ama güzelce ısınmış olan fırınıma 220 derecede, hatta alt üst ayarda, fırınınız güzel pişiriyorsa ikisini bir atabilirsiniz. Ama şayet dengesiz pişiriyorsa tek tek pişirerek mis gibi pizzalarınızı pişirebilirsiniz. Şimdi ben pizzalarımı fırına gönderiyorum. Piştiğinde görüşürüz. Evet sevgili arkadaşlar, görüntüye bakar mısınız? Mükemmel oldu. Tam böyle çıtır çıtır seviyorsanız sütlü hamurları biliyorsunuz daha yumuşak oluyor pizzanın. Elleyemeyeceğim. Size şu kaldırabildiğim yerden buradan da göstereceğim. Kıpkırmızı mis gibi. Gerçekten güzel pizza yemek istiyorsanız hamurunu bu şekilde yaparsanız iç malzemelerini dışarıda alınmıştan çok çok daha güzel olacak. Umarım sizler de bu güzel pizzalarımı evlerinizde yapar, sevdikleriniz ile, çocuklarınız ile yersiniz. Bir dahaki videomda buluşmak dileğiyle hoşça kalın, sağlık ile kalın. Her zaman dediğim gibi sağlık her şeyin başında geliyor. Şayet kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirim zilini açıp bu güzel tariflerin size gelmesini ihmal etmeyin. Soğutmadan biz pizzalarımızı yemeye geçeceğiz. Sevgiyle kalın.